Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma, videoma. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah herkes iyidir. Evet, bugün böyle dikenler taçlarıyla birlikteyiz. Ve bakın böyle sonraki aldığım şeyler, dikenler taçları bakın yeni yeni büyümeye başladı arkadaşlar. Bakın buralardan böyle. Evet, tabii ki iki tanesini de kaybettim yeni aldıklarımın. Onların da öleceği varmış. Öldü gitti. Böyle bir tanesini benim biraz hatamdan dolayı kaybettim ama diğeri kendiliğinden gitti maalesef. Evet. Şimdi normalde öleni nasıl öldü arkadaşlar? Ben bunları sulamıştım ve onu da böyle içeri odaya koymuştum. Böyle güneş almayan, hava almayan bir yerdeydi. Ondan dolayı kaybettim. Ee, onun için açık havaya koyun ki yeni aldıklarınızı çok sıkıntı yaşamayın. Eğer içeride hava almadığı zaman bir şekilde kökten şey yapıyor böyle, fazla sulu kaldığı için çürüme yapıyor ve o şekilde kaybedebiliyorsunuz. Ona dikkat edelim. Evet, bu artık elimizde kalanlarla devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kalan sağlar bizimdir en azından. Evet, bu şekilde böyle bakın. Şu sararan yapraklar, dikenler tacının yaprak dökmesi sizi korkutmasın. Çünkü neden? Bu tekrar yeniden e, şeye böyle kışa hazırlıklı girmek için bu eski yapraklarını döküyor ve taze yapraklarını çıkarıyor ve ondan sonra çiçeklenme dönemine geçiyor. Ondan dolayı çok sıkıntı yaşamıyor bunlar. Evet, yani bu da çiçek dök, şey yaprak dökmesi sizi korkutmasın. Evet, bakın şuradaki, şurada daha belirgin böyle göstereyim. Bakın bu önceki yapraklarıydı. Şimdi bunları tamamıyla e, dökecek. Bakın sarartmış zaten. Ve bu şekilde dökecek. Bakın yeni çiçek çıkan yapraklara bakın. Şunlar yeni çıkan yaprakları gayet güzel ve hoş görünüyor. Evet, bunlar e, şu sarı yaprakları döktükten sonra buradan tekrar sürecek ve taze yapraklarla yeniden canlılığını koruyacak ve şahane bir görüntü oluşacaktır. Evet, bu benim evdeki kendi e, şey dikenler tacım. Evet, şu da bakın buraya da bunun fidesini yapmıştım. Bu şekilde bakın. Çiçek açmış, bu da minik minik açmış. Bu neden minik açmış? Bu güneş görmediği için böyle minik açmış. Evet, bunu artık böyle güneş alan, hafif güneş alan bir yere koymam gerekiyor ki daha güzel olsun. Ve şu bakın tepe çeliği almıştım bunu. Bunun neden tepe çeliğini aldım? E, bu böyle dikine böyle uzayıp gidiyordu. Ve boyuna gitmemesini istediğim için, yani böyle tekrar şu aralardan dal vermesini istediğim için bu şekilde tepe çeliğini aldım. Ve tepe çeliğini buraya diktim. Bakın tepe çeliği de tutmuş.
Bakın yeni yapraklar çıkmış. Ucundan zaten belli oluyor. Parlak yapraklar, yeni çıkan yapraklar taze yeşil yeşil oluyor. Evet, bu da çıkmış ama bakın bu çok kurumuş. Dikenler tacını da çok fazla sulamayın arkadaşlar. Böyle bakın iyice kurusun. Ondan sonra böyle bir şekilde suyunu verelim. Bir bardak verdik. En azından biraz rahatlasın. Evet, şu dibine dökülen yapraklarımızı da alalım ki çiçeklerimizin dibinde küflenip hastalık yapmasın. Evet, bu şekilde. Şimdi çiçeklerin böyle dökülen yapraklarını toprağın içine karıştırırsanız toprağın altında kalırsa gübre olur arkadaşlar. Yok, eğer böyle toprağın üstünde kalırsa çürüme yapar, o da hastalık yapar. Ya böcek yapar ya küf yapar. Ee, çiçeklerimizin köklerinin hava almasını engeller ve hastalıklara daha yatkın olur çiçeklerimiz. Ondan dolayı şeylerini temizleyelim. Şimdi arkadaşlar hiç durmadan benim gözüme de bu takılıyor. Belki sizinkine de takılıyordur. Bu normalde bakın şeffaf naylon. Evet, buraya renkli kağıt koymuşlardı çocuklar. Ve renkli kağıdın rengi çıktı buraya. Buraya ne sürdüysem çıkmadı. Yani cifte sürdüm, şeyde sürdüm, ozon suyu da döktüm böyle. Yani bütün her şeyi denedim ama çıkmadı maalesef bu. İçine çektiği böyle renkleri maalesef atmıyor geri. Bu şekilde kaldı. Bunu da açıklayayım. Bu herhalde herkesin dikkatini çekiyordur diye e, o, sanıyorum yani. Bu şekilde bir açıklama yapmak istedim buradan da size. Yani bu elimde olan bir şey değil. Bu şekilde kaldı. Malum bunlar da böyle bu şekilde e, kullanmaya devam ediyoruz. Onlar bu şekilde kaldı orada. Evet. Ve bakın şöyle. Evet, bu da şeydi galiba yeni toprağına, yeni saksısına alıştı ve yeni sürgünleri başladı çıkmaya böyle bakın. Taze yapraklar vermiş. Bakın bu, bu, bu yeni aldıklarımdan ve bu da hediye gelmişti arkadaşımdan. Evet, bu şekilde. Çok güzel. Bunlar da kendilerim, kendimin yani daha önceki çiçeklerim. Bu ikisi de. Evet, inşallah bunlar da güzelce çiçek açar ve dolar ve harika güzelliklerini görürüz arkadaşlar. Şimdi benim bu çeşit çeşit açıyor arkadaşlar. Kırmızı açıyor. Böyle bakın bu şekilde böyle açıyor. Açık pembe gibi e, bu şekilde böyle e, konumuna göre değişiyor çiçek açma rengi. Evet, şimdi bakın bu da mısır patlağı. Bakın mısır patlağı da açmaya başlamış bu şekilde. Ve böyle bol çiçek açan türlerden bu da. Şu evet fileli dediğimiz bu da çok güzel oluyor ve şu da çarşaf beyazı dediğimiz iri yapraklı böyle çiçekleri iri yapraklı oluyor. Hem de kendi de zaten çok iri yapraklı. Bunlar özel, şunlar özel türler arkadaşlar. Ve bu şekilde bunlar da normal. Bunlar da aslında özel de Şu ikisi en özelleri. Evet, bakın. Bu şekilde. Çok şahane. Dikenler tacı herkes sever. Ve dikenler tacı gerçekten de sağlıklı bitkilerden arkadaşlar. Böyle sizlere faydası olan, yani evinizin şeyini, oksijenini almıyor. Bunlar oksijen üretiyor evin içinde. Onun için bunu evde bulundurabilirsiniz. Ve güneşi seven çok şeylerden, çiçeklerden birisi bu. Güneşi gerçekten çok seviyor bu dikenler tacımız. Evet, güneşli, çok aşırı yakıcı güneş değil ama normal güneş olması gerekiyor. Ee, ve böyle bize kışın bol bol çiçek açanlardan e, e, yani bir tür bunlar da. Ee, böyle sevdiğimiz çiçeklerden aslında görüntü olarak çok hoş. Böyle çiçek açınca daha da muhteşem oluyor. Evinizin renklenmesini istiyorsanız mutlaka bu çiçeklerden elde edinmelisiniz yani. Evinizde bulundurun ve sizleri gerçekten mutlu edecek güzel çiçeklerden bunlar. Ve zaten kış boyu sürekli bunlar da çiçek açıyor arkadaşlar. Ve şahane görüntü oluşturuyor. Eğer kışın yapacak bir işiniz yoksa bunlara bakın, bunlarla uğraşın. Mis gibi olsunlar böyle bakın. Hatta şu sararan kötü yapraklarını alalım ki fazla dökülüp ortalığı batırmasın. Evet, böyle bu şekilde. Bakın. Evet, bunlar nasıl olsa dökecek bunları. Bu şekilde yere dökülene kadar biz alalım. Şey olmasın en azından. Ortalık batmasın. Evet. Bunlar evimize gerçekten oksijen veriyor. İçerideki kötü enerjiyi alıyor. Ve sütlengillerden bunları bakın böyle yaptığınız zaman, böyle yapraklarını aldığınız zaman buralardan süt şeyleri çıkıyor. Böyle beyaz beyaz. Evet, bu şekilde. Dikenler tacımız harika. Evet, böyle. Bunların da artık yavaş yavaş yerini değiştireceğim. Arka balkondaydı böyle. Sadece batarken güneş alıyorlardı. Şimdi biraz daha güneş alan yere koyacağım ki daha güzel, canlı bir şekilde büyüsünler. Evet, yarı gölge yarı güneş yere koyun arkadaşlar. Çok aşırı güneşte dur-, durdurmayın. Aşırı güneşte durdurursanız yapraklarımız yanabilir. Onun için dikkat edelim koyduğumuz konuma. Eğer çiçeğiniz koyduğunuz konumdan mutluysa sakın yerini değiştirmeyin. Orada dursun, büyümesine değiş, şey yapmasın, değiş, büyümesine devam etsin. Eğer değiştirirseniz çiçeğiniz ne olur? Çiçeğinizi tekrar yeni konuma alışmak için yapraklarını da döker, çiçeklerini de döker. Hatta sevmeyebilir de yeni konumunu. Onun için alıştığı, sevdiği konumdan ayırmayalım lütfen. Eğer yerini sevmediyse o zaman değiştirebilirsiniz.
O şekilde çiçeklerinizin böyle mutlu olduğu yerleri evinizde bulmalısınız ki hem onlar mutlu olsun hem siz mutlu olun ve şahane güzel bir şekilde büyüsünler ve sizleri gerçekten mutlu etsinler. Evet, böyle bakın. Bu da ne renk açacak merak ettim. Şu beyaz gibi açıyor, kelebek gibi böyle. Tam kelebek değil aslında bu. Çarşaf beyazı dedikleri böyle. Şunun daha irisi. Ve şu da çok güzel bir tür. Bunun çiçeği de çok güzel oluyor. Çok beğendim alırken. Evet, inşallah o da güzelce açar ve görürüz. İşte çilli pembem ve şey gitti. Kırmızı türü türüm gitti. İkisi gitti ama üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Aynen bunlar da yeterli. Evet. Ölene dur diyemiyoruz arkadaşlar. Ne kadar da bilsek de uğraşsak da bizlerin de maalesef çiçeklerini kaybetmesi oluyor. Evet. Bizler de çiçeklerimizi kaybediyoruz. Böyle. Yani ne kadar yaparsanız yapın bakımını. Öleceği varsa da ölüyor aynen o şekilde. Ne yaparsanız yapın. Hepsinin, her şeyin bir ömrü var maalesef. Ondan dolayı çok üzülmeye de gerek yok. Kendinizi mutlu edin. Öldüyse de yapacak bir şey yok. Yenisini alın arkadaşlar. En azından ben öyle yapıyorum. Ne yapalım? Hayat devam ediyor bir şekilde. Evet, bol çiçekli günleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı, yorum beğeni, beğeni yapmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Ee, evet, abone olanlara, yorum beğeni yapanlara buradan selam olsun. Hoşça kalın.